Tabii uzunca bir toplantıydı. Yaklaşık kırk kırk beş dakika sürdü. Orada pek çok meseleye vurgu yaptılar. Üç lider de vurguları vardı. Hem Aliyev'in, Paşinyan'ın geleceğe dair ifadeleri, Zengezur koridoru meselesi önemli. Orada koridora verilen yeni isim, en geniş kapsamda baktığımızda Trump koridoru gibi bir isim var. Bununla beraber bir yandan da tabii o koridorun işletmesinde Amerika Birleşik Devletleri bundan sonraki süreçte bayağı bir etkili olacak gibi görünüyor. Tabii konu mesele daha sıcak. Bir ön hazırlık yapılmış, liderler bir araya gelmeden öncesinde süreçler tamamlanmış. Trump öncesinde hem Paşinyan'la hem de Aliyev'le bir görüşmesi oldu. Ardından bu anlaşma imzalandı. Peki tüm bu detaylar Azerbaycan için ne ifade ediyor? Şimdi onu konuşalım. Azerbaycanlı gazeteci Ahmet Şairoğlu Amerika Birleşik Devletleri'nde, o da süreci orada yakinen takip ediyordu. Ahmet Bey, hoş geldiniz Moderatör Gece'ye.
Merhaba efendim, hoş bulduk Erkan Bey kardeşim.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, yakından takip ettiğiniz süreci, e, öncesinde ciddi bir hazırlık. Zaten aslında barışın zemini oluşmuştu. Uzun süredir e, iki ülkede bu noktada e, pürüzleri gidermişti. İş bir anlaşmaya kalmıştı. E, Amerika Birleşik Devletleri'nde oldu bu anlaşma. A B D'de olması Azerbaycan açısından bundan sonraki süreçle ilgili ne ifade eder? Anlaşma ortada e, ve elbette merak ettiğimiz mesele, nasıl fırsatlar barındırıyor Azerbaycan için bu süreç, bu anlaşma?
Evet Erkan Bey, ben de tüm Kanal yirmi dört izleyicilerini Washington'dan, Beyaz Saray'ın karşısından selamlıyorum. Bugün bir tarihi gündü aslında. Sizin az önce belirttiğiniz gibi iki bin yirminci yıl Karabağ Savaşı'nın ardından Azerbaycan'la Ermenistan arasında çeşitli başkentlerde, Moskova'da, Sankt Petersburg'da, Brüksel'de, Prag'da ve diğer Avrupa Batı ülkelerinde görüşmeler oldu. Ama maalesef bir sonuca varılmadı bu görüşmeler. Ama Trump Beyaz Saray'a geldikten sonra bu yılın Ocak ayından itibaren A B D'nin bir sessiz inisiyatifi başlatıldı. Şubat ayında Donald Trump'ın özel temsilcisi Steve Witkoff önce Bakü'ye geldi, Aliyev'le görüştü. Daha sonra Erivan'a giderek Paşinyan'la görüştü. Nisan, May-, Mayıs aylarında A B D'den büyük bir heyet Azerbaycan'a, daha sonra Ermenistan'a geldi. Kimse bunu e, duymamıştı ama sessiz bir şekilde bu süreç e, sürdürülüyordu. Yani Rusya'sız, Avrupa'sız yeni bir e, formatta bu süreç devam etti. Ve birkaç hafta bundan önce Abu Dabi'de gerçekleşen Aliyev-Paşinyan görüşmesi de zaten A B D'nin inisiyatifi ve arabuluculuğuyla baş tutmuştu ve bugün final e, sahnesine şahitlik ettik. Aslında çok tarihi bir olaydı. Artık e, kesin olarak Azerbaycan'la Ermenistan arasında tüm e, konular e, razılaştırıldı ve e, anlaşmaya varıldı. Bugün e, kalıcı bir, nihai bir barış anlaşması imzalanmasa da ancak bu barış anlaşmasına götürecek bir yol haritası e, seviyesinde bir yekün nihai bir senet, belge imzalandı ve bu belgeye göre Azerbaycan ve Ermenistan birbirinin toprak bütünlüğünü, sınırlarının dokunulmazlığını e, karşılıklı şekilde e, kabul ediyor ve uluslararası arenada, platformda ve mahkemelerde birbirine karşı herhangi bir iddialardan el çekiyor, e, geri adım atıyor ve özellikle de Minsk grubunun ve onun e, arabuluculuk misyonuna hiçbir ihtiyaç e, kalmadığını AGİT e, sekreterliğine iletiyorlar ve e, kısa bir sürede altyapının komünikasyon e, ve e, Zangezur koridoru dediğimiz o yolun açılması için süreç başlıyor ve tüm bu sürece A B D arabuluculuğuyla ve kontrolünde yapılıyor. Aslında tarihi bir anlaşmadır.
Ahmet Bey, lütfen unutmayın söyleyeceğinizi.
Maalesef son beş yılda evet.
Türkiye'den Dışişleri Bakanlığı'ndan da sürece dair bir açıklama var. Son dakikaya da verdik. Ben biraz daha detayları paylaşayım. Azerbaycan ve Ermenistan arasında kalıcı barışın tesisine yönelik sağlanan ilerlemeden ve bu kapsamda bugün Washington'da kayda geçirilen iradeden memnuniyet duyuyoruz diyor Türkiye. Uluslararası çatışma ve krizlerin giderek yoğunlaştığı bir dönemde atılan bu adım, bölgesel barış ve istikrarın sağlanması bakımından son derece önemli bir gelişme teşkil etmektedir. A B D yönetiminin sürece sağladığı katkıları takdir ediyoruz diyor Türkiye. Güney Kafkasya'nın huzur ve refaha kavuşması yönünde tarihi bir fırsat yakalanmıştır. Türkiye olarak bu fırsatın hayata geçirilmesi için ortaya konulan çabalara katkı sunmaya devam edecek ve Can Azerbaycan'ın özveriyle sürdürdüğü gayretleri destekleyeceğiz diyor Türkiye. De Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamadan anlıyoruz ki Türkiye anlaşmadan oldukça memnun. Buyurun.
Tabii ki kardeş Türkiye Cumhuriyeti her zaman Azerbaycan'ın yanında oldu. İkinci Karabağ Savaşı'nda da askeri, siyasi anlamda ve savaştan sonra Güney Kafkasya'da barışın ve anlaşmanın elde edilmesinde ve anlaşmaya varılmasında Türkiye'nin siyasi faaliyeti, siyasi çabaları da oldu. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la Nikol Paşinyan arasında görüşmeler, Türkiye-Ermenistan normalleşme sürecinin ancak ve ancak Azerbaycan-Ermenistan barış sürecinden sonra gerçekleşebileceğine bağlı Ankara'nın pozisyonu çok önemliydi ve Azerbaycan'ın uluslararası platformlarda özellikle de A B D'de dik duruşunun bir nedeni de arkasında Türkiye gibi, Pakistan gibi kardeş ülkelerinin olmasıydı ve final merhalesine, final sahnesi bugün gerçekleşti. Artık iki ülke arasında herhangi bir sorun kalmamıştı. Sadece nihai barış anlaşması için bu bazı detaylar var, teknik konular var ki mesela örneğin Ermenistan Anayasası'nda Azerbaycan'a karşı o e, toprak iddialarının aradan götürülmesi için, kaldırılması için bir referanduma ihtiyaç var ki bu bir gün içinde gerçekleşebilecek bir olay değil. Bunun için Ermenistan'da referandum geçirilmelidir. Ve bununla bağlı artık Ermenistan bir öhdelik götürdü üzerine ki bunu yapacağız diye. Ve üçlü bir komisyon, A B D, Azerbaycan ve Ermenistan'dan oluşan bir üçlü devlet komisyonu bu süreci hızlandırmak için bir araya gelecek. Bu o, süreç, bugünkü o, o, olay, bugünkü görüşme tek Güney Kafkasya'da barışın e, elde edilmesinde değil, aynı zamanda Azerbaycan e, Türkiye için de önemli e, projeyle, e, başarıyla yadda kaldı ki bu da Zangezur Koridoru dediğimiz Azerbaycan'ın ana toprağını Nahçıvan'la birleştirecek ve Ermenistan arazisinden geçecek bir e, bir projedir. Az önce sizin e, konuğunuz bununla bağlı söyledi. E, A B D'ye yüz yıllığına e, icareye verilecek diye. Bir şeyin altını çizmek istiyorum. Burada icare konusu ancak ve ancak Ermenistan ve A B D arasında olan, e, yani Ermenistan arazisinden geçen kısma verilen isimdi, yani Trump e, yolu diye. Azerbaycan kısmında olan e, hisseni kısmı Azerbaycan kendisi e, oluşturuyor, kendisi idare ediyor. Hem lojistik hem finansal hem de kontrol açısından A B D şirketi ancak ve ancak Ermenistan arazisinden geçen e, kısmında Trump yolu ismini verdi ve Tabii tabii tabii.
Güzel. Bu, bu ayrım önemliydi. Kafadaki soru işaretlerini gidermek adına.
Yani kimse düşünmesin ki evet bu koridor tamamen A B D'nin kontrolü altında olacak. Çünkü Azerbaycan e, lideri Sayın İlham Aliyev birkaç hafta bundan önce Şuşa'da Global Media Forum'da açıkça söyledi ki Azerbaycan güçlü bir devletti. Kendi arazisinde oluşan bu koridorun, e, altyapının e, idare edilmesinde, kontrol edilmesinde kendisi e, sorumludur ve her şeyi kendisi e, gerçekleştirecek. Hiçbir ülkenin, ikinci veya üçüncü ülkenin ve şirketine veya hükümetinin desteğine ihtiyacımız yok. Maalesef o potansiyel Ermenistan'da olmadığı için Ermenistan en yakın müttefiği olan Amerika ile bunu birlikte müşterek olarak gerçekleştirmek için bir karar aldı ve bu karar, bu anlaşma ancak Ermenistan ve A B D arasında imzalandı ve kendileri bunun ismine Trump yolu koydular. Yani bu yol ancak Ermenistan arazisinden geçecek kısma aitti. Biz yine bu projeyi genel olarak Zangezur Koridoru adlandırıyoruz. Yani isminin ne olması önemli değil aslında.
Evet.
Ermeniler kendi kısmını Trump yolu adlandırabilirler ama bizim için bu yolun ticari, iktisadi e, öneminden başka bir de manevi önemi var. Çünkü biz Azerbaycan'ın ana toprağıyla e, Nahçıvan'ı bağlayacağız. Dolayısıyla Türkiye'ye karayolu sağlamış olacak. Bu bizim için büyük bir projedir. Bir manevi yükü olan Turan'a götürecek bizi bir projedir. Tabii ki A B D'nin de burada çıkarlar var. yüz yıllık e, sürecde Güney Kafkasya'da iktisadi, ticari çıkarları var ve öte yandan Azerbaycan'a son otuz beş yıldır uygulanmış dokuz yüz yedinci kanun var idi ki A B D'nin Azerbaycan'a askeri yardımını engelleyen bir kanunuydu. Son otuz beş yılda bu bizim için bir e, bariyer olarak, engel olarak karşımızdaydı ve bu kaldırıldı. E, Trump bununla bağlı bir kanun imzaladı ve artık A B D Azerbaycan'la hem iktisadi, siyasi, askeri, güvenlik ve diğer konularda, terörle mücadele konularında artık yeni bir sayfa açmış oldu. O açıdan bu ziyaret, Aliyev'in bu ziyareti hem Azerbaycan A B D ilişkileri açısından hem de Güney Kafkasya'da yeni barış sürecinin başlaması açısından çok önemliydi. Ben bir kez daha hem Azerbaycan halkını, Türkiye'mizi, kardeş Türkiye'mizi, hatta Ermeni halkını bile bir kez daha tebrik ediyorum. otuz yıllık savaştan sonra nihayet Azerbaycan ve Ermeni halkları birlikte barış içinde yaşayabilecekler.
Evet, bir yandan da tabii aslında Paşinyan'ın da çok ciddi çabaları vardı uzun süredir. Ee, barışı ve iki ülkenin, hatta Türkiye, Azerbaycan ve Ermenistan ilişkilerinin ilerletilmesi noktasında çok ciddi çabası oldu onun da.
Evet.
Ama tabii bir yandan Ermeni lobisi, e, alışılagelmiş uzun süredir devam eden o diasporanın faaliyetleri, onu da aşmak ve bu seviyeye gelmek önemliydi.
Evet.
Konuşmamızın başında bir ifadeniz oldu.
Tabii.
Rusyasız ve Avrupa'sız gerçekleşen bir barış. Bu ne anlama geliyor Ahmet Bey?
Evet.
Rusyasız ve Avrupa'sız.
Aslında Erkan Bey, iki, iki bin yirmi savaşının ardından üçlü bir anlaşma imzalandı on Kasım iki bin yirmide Rusya, Azerbaycan ve Ermenistan. Tıpkı bugünkü üçlü anlaşmanın bir Rusya modeli olarak. Biz çok e, umutluyduk, çok inanıyorduk ki kısa bir sürede Rusya e, gerçek bir adımlar atacak ve hatta Moskova'da, Sankt Petersburg'da Putin, Aliyev, Paşinyan e, görüşmeleri de gerçekleşti. Hiçbir sonuca varılmadı. Bunun tam aksine liderler geri döndükten sonra Ermenistan tarafından bazı provokasyonlar oldu. Azerbaycan'ın askeri ve sivil mevzilerine saldırılar oldu. Görünen şu ki Putin, Kreml samimi değildi bu arabuluculukta. Ve Azerbaycan'dan farklı olarak Ermenistan'da sizin az önce söylediğiniz gibi Ermeni lobisi var Amerika'da, Er- Ermenistan içerisinde Ermeni kilisesi var. Çok güçlü revanşist, intikamcı bir Ermeni muhalif var ki onlar Nikol Paşinyan'ın karşısında bir engeldiler. Azerbaycan'da bu alanda bir sorun yok. Halk, devlet bir birliği var, dayanışması var. Herkes yediden yetmiş yediye herkesin sözü birdir bu konuda. Ama Ermenistan'da kamuoyunu sanki ikiye bölünmüş. Zaman zaman protestolar, Rusya tarafından desteklenen, hatta kışkırtılan bazı eylemler yapıldı. Hatta bugün bile Ermeni kilisesi, Ermeni revanşistler ve A B D'deki Ermeni diasporası bu barışa karşıdılar yani. Sadece güçsüzler artık ve o risk hala e, kalmakta. İster Rusya'dan ister İran'dan, çünkü Rusya'nın da İran'ın da Güney Kafkasya'daki çıkarlarına zıttı bu. Amerika'nın e, direkt okyanusun bu tayından gelip Güney Kafkasya'da barışı e, e, sağlaması ve e, liderleri bir araya getirerek tarihe ismini geçirmesi ve bir de yüz yıllık Güney Kafkasya'da e, dolayısıyla e, bir herhangi bir projeye kontrol etmesi tabii ki Rusya'nın e, itimadını aşağı düşürüyor Güney Kafkasya'da. Çünkü biz son beş yılda çok büyük bir e, umut içerisindeydik ki Rusya bu barışı e, sağlayabilecek ama istemedi maalesef. Biz de sonsuza kadar bekleyemezdik ve beklemedik de ve A B D'den gelen bu teklif, tabii ki A B D'nin de kendi çıkarları var, az önce söyledim ama bizim çıkarlarımız nedir? Azerbaycan ve Ermeni halkları yeniden birlikte barış içerisinde yaşasınlar, savaşlar durdurulsun. Bugünkü belgede kesin olarak imzalar atıldı. Bundan sonra Azerbaycan ve Ermenistan arasında herhangi bir e, çatışma olmayacak. Olası bir provokasyon ki bekleniyor Rusya tarafından Ermenistan arazisi içerisinden Azerbaycan askeri mevzilerine olabilecek herhangi bir provokasyon, kışkırtma olabilir ki bu da A B D'nin desteğiyle e, Bakü ve Erivan arasında artık sıkı bir diyalog var. E, bu temas var ki biz kısa bir sürede bu provokasyonun kaynağını e, belirleyip bunu etkisiz hale getirebileceğiz. Ama bugün Ermenistan kamuoyunda ciddi bir Rusya etkisi var. Ermenistan arazisinde iki Rus askeri e, üssü var ki onlar zaman zaman e, oradan Azerbaycan'ın mevzilerine, özellikle de Nahçıvan yönündeki bizim mevzilerimize ateş ata, ateş açar ve bir provokasyon oluşturup Azerbaycan'ın da Ermenistan'a cevap vermesiyle bir büyük bir çatışma yaratabilirler ki bu artık bundan sonra mümkün olmayacak. Çünkü Bakü ile Erivan arasında bir başa temas var, imzalanmış belgeler var ve Amerika'nın bir kontrolü var, desteği var ki en azından Azerbaycan'la Ermenistan arasında bu süreç e, mantıklı bir sonuca varılsın ve nihai barış anlaşması nihayet ki bu yılın sonuna kadar imzalansın.
Evet. Ahmet Bey, son olarak şunu bir kez daha sormak istiyorum tam netleşmesi adına.
Evet.
Bu bir nihai barış anlaşması değil, değil mi? Onun bir kez daha detaylarını almak istiyorum size.
Tabii değil. Ee, dün Evet, dün akşam e, tabii Donald Trump kendi e, sayfasında, sosyal medya sayfasında bildirdi ki bugün yani sekiz Ağustos tarihinde Azerbaycan Ermenistan arasında nihai bir barış anlaşması imzalanacak. Bu, bu onun kendi e, karakterinden ileri gelir. Belki de bunu isteğiydi. Ama e, e, Dışişleri Bakanı Marco Rubio bildirdi ki bu kalıcı barış anlaşmasına götürecek ama aynı seviyede, aynı güce, e, niteliğe sahip bir güçlü bir senettir, belgedir. Bu belgede artık barış anlaşmasında e, oluşan tüm şartların taraflar arasında e, Ermenistan ve Azerbaycan tarafından e, imza atıldığı ve sadece detayların, teknik detayların e, bundan sonra hızlı bir şekilde e, çözüleceğini ve A B D'nin de bu sürece destek olacağını belirten bir e, belgedir. Ama nihai barış anlaşması tabii ki e, önümüzdeki aylarda İmzalanacak. Ona kadar bazı teknik e, konular var ki onlar üçlü komisyon, A B D, Azerbaycan ve e, Ermenistan hükümetlerinden oluşan bir e, üçlü komisyon sayesinde hızlı şekilde e, son çözüme varılacak.
Ahmet Bey, çok teşekkür ediyorum. Bir kere daha hayırlı olsun tüm taraflar için.
Ben teşekkür ederim Erkan Bey. İyi yayınlar.
Nihai barışa götüren önemli detaylar vardı.
Teşekkürler.
Çok sağ olun detayları bizlerle paylaştığınız için.
Eyvallah. Sağ olun. Sağ olun. İyi yayınlar.
Azerbaycanlı gazeteci Ahmet Şairoğlu Amerika Birleşik Devletleri'nde anlaşmayı ve süreci yakından takip etti. Beyaz Saray'ın hemen önündeydi. Detayları konuştuk, değerlendirdik. Moderatör Gece devam ediyor.